Zengin olsa iş değişir anlamında söylemiyorum. Zenginler olsa asla bu politikayı yürütmezler. Kendi çocuklarının bir tanesinin kılına zarar geleceğini fark etsinler, bütün politikayı değiştirirler. Savaşçı politikadan vazgeçerler. Ama bu hepimiz için geçerli. Şimdi ne diyorlar? Bunu niye söyleyeceğim şu an? Diyorlar ki PKK işte Güneydoğu'da şehirleri abluka almış. Ne yapsın? Teslim mi olsun? Ben onlara çok şöyle bir cevap veririm.
Hı.
O hendekte senin çocuğun olsaydı nasıl davranacaksan öyle davranacaksın. Hendekte sizin çocuğunuz. Size isyan etti, gitti, hendeğe girdi. Siz de Genelkurmay Başkanısınız. Ne yapardınız? Bombalar mıydınız o şehri? Araya adam koyardınız, yalvarırdınız, alttan alırdınız, üstten alırdınız, ara bulucu koyardınız, o çocuğu öldürmeden oradan kurtarırdınız. Kendi çocukları olmadıkları için hepsinin tepesine bomba yağdırdılar, hepsini öldürdüler. Cizre'de 150 çocuğu Bodrum'da yakarak öldürdüler. Yaktılar. Başka bir kanalda daha anlatmıştım, burada tekrar söyleyeyim. Şimdi İstanbul'da oturuyoruz ya, İstanbul'da şu anda oturanlar Türkiye bölünür diye korkuyorlar ya. Bence bölünsün. Sen Cizre'de 150 tane çocuğu Bodrum'da yakıldı, bir gün ağlamadın. Ses vermedin, ses. O kadar yakmışlar ki gittim gözlerimle gördüm Antep'te. 5'er kilo poşette annelere çocuklarının bedenini dağıtmışlar. Ve bir tane kadına hiç unutmuyorum. 5 kilosunu Antep'te vermişler, 5 kilosunu Diyarbakır'da. Aynı çocuğun. Ve hepsi terörist değil, hiç öyle bir şey yok. Hepsi PKK'lı değil. Mesela bir tanesini biliyorum. Mersin'den sırf akrabaları orada şey altında kalmış, abluk altında kalmış diye hemşire bir çocuk, kız çocuğu yardım ederim diye kalkmış gitmiş. Küt ablukanın içinde kalmış, onu da yaktılar. Ve bunlar çocukların hepsini yakıyorlar ve biz buradan izliyoruz. Biz ülke olamayız ki, biz zaten bölünmüşüz. Cizre'de, Nusaybin'de, Silopi'de şu anda insanlar evsiz ve aç, yoksul. İstanbul'da oturan aman ülkemiz bölünecek diyen, tırnak içinde söylüyorum. Kendimi de katarak o beyaz Türk ya da neyse. Bölünse ne olacak? Ülke senin değil ki zaten. Duygu birliği kuramıyorsun ki Cizre ile Nusaybin'le. Diyor musun oradaki insan benim insanım? Şunu diyemeyiz ki. Ya bunlar da PKK. Arkadaş PKK niye dağa çıktı diye bir kafana yorsana. Velev ki